Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu YouTuber Life çekeceğiz. Bayağı bir P C'mi güçlendirmişim. Ve bu da bir milyar ev. Bu da bir milyar ev. Ne oldu, Windows yedi gibi mi oluyor? Adam ikisini de aynı, aynı anda yandı. Sorunu var herhalde. Sorunu çıkmış. Sensin Noob abi. Şu gözlüklere kafasız adam. Kafasız adamı saçları düşer. Ve arkadaşlar e, iki tane e, video eklenmiş. Şey, oyunlar eklenmiş. Şimdi bunu test edeceğiz. Hani güzel iş var ya, şu E'yi silerim. Kız o. Neden bahsediyorum ki ben? Evet, böyleydi bu, bu yıldır. Hayır, ondan demiyorum. Tüt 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 tüt. Bir şey görüyorum sanki. Ağaç! Aa, hayır hayır, o altı yüz otuz yedi trilyonu var ya, parçalarım senin o, o kanadı. Piv piv'ı da deneyeceğiz. Piv piv mi? Saj. Saj. Ooo, kalp. Aa! Sonunda getirdim. O kırmızı noktayı getirdim var ya. Kırmızı nokta giderken kendim. Kır-, kendim kırmızı nokta yerken. Çite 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 çite. Yüklesene bacım. Evet arkadaşlar, P P da böyleydi. Keşke biraz param çoğalsa. Hey! Kardeşim bundan demiyorum bacım. Ve arkadaşlar burada gruba özel var. Gruba katılmanız gerekiyor. Böyle giriyorsunuz, sonra da e, hazır oluyor. Burada kaç elmas kazandığınızı görüyor. Sonra, eğer bir kere açtınız, devamı on iki saat beklemeniz lazım. Böyle yapayım ben. Ve arkadaşlar robot şehre saldırılıyor, saldırıyor.
Ve arkadaşlar bunu ee, bunu mağlup ettiğinizde bu hacker'ı e, size bazı veriyor yeni. E sonra da çoğalınca canı çoğalıyor. Ve bir de çok ödül, çok güzel ödüller var. Hayır, o impostor. İmpostor değilsin bacım. Kardeşim ben saldırmasam iyi olur. Kardeşim çok hızlısın. Yenildim. Kardeşim YouTube kanalı nasıl gidiyor? Çok iyi gidiyor abi. Hayır, çok iyi gitmiyor. Benim telefonum nasıl? Çok kötü abi. Gerizekalı. Gidiyorum, tokat attım. Tokatmaca attım. <laughs> Gidiyorum ben artık. Mod otuz altıda. otuz altıda ben ne yapayım? Pastırmalı yumurta. Pastırmalı yumurta. Pastırmalı yumurta da olmaz. Az önce ne oldu? Kim osurdu? Tokatlarıma. Bina. Ben osurdum. Ve gelecek nesil de monitör. Başarı monitör. Başarı monitörünü. Şimdi arkadaşlar live stream yap. Aha. Popülere girdi. Live stream yapamadım. Sen de harikasın. Şu i'yi silerim. Arkadaşlar i'yi ters çevirdiğinizde ünlem oluyor. Peki soru işaretini ters çevirdiğinizde ya bu bu şey oluyor. <laughs> Ya bu bu şey oluyor.
En çok kazanan benmişim. Helal olsun be. Benim profilim var da. Yok yok artık. Artıyor. Dumir'den ülke bitti. Artık. Artık live stream'e çekmem lazım. Vay, tam like geliyormuş. Ulan ben seni. Serious moment. Geldim ulan oraya. Oraya sakın asla basma. Sizin o be beğenmemenizi kırarım. Yani o beğenmemenizi kırarım. Sonunda ev attılar. Locked. Sizin o elinizi kırarım. İyi ki de, iyi ki de gerilememişiz ya. Ben kaçım. Şaka yap. Hii, şaka yaptım zaten. Üç bomba. Ulan asla basmam. Hadi tuzağıma yakalansana. Sizin o elinizi kırarım. Yeter artık. İstanbul gibi para. Kendimi yatakta gördüm. Bir süre sonra ağlamaya başladım. Kardeşim ne ağlaması ya? Ben ağlamam ki. İstersen sana İstersen sana anlatayım. Ne Allah dışa. Beni duyuyorsun değil mi? Kulakları patlamış da sağırım bak. Abi. Çay kahve makine getirir o zaman. Trampolin gibi sıtlar, kendimi öyle gibi görünürüm.
Wi-Fi'ni oturup çalışmayınca ama ben Wi-Fi'yi kırarım. Popülere çıkmışım ulan. Arkadaşlar, arkadaşlar video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar, güle güle.